Şeyhimin şanından vereyim haber, şeyhimin şanından vereyim haber. Antep ellerinde yetişmiş meğer, Antep ellerinde yetişmiş meğer. Tekkesin açıktır, görmeyi değer. Tekkesin açıktır, görmeyi değer. Gel Bilal Nadir'in dergahına gel. Gel Sultan Nadir'in dergahına gel. Yolların içinde yol senin yolun, yolların içinde yol senin yolun, kolların içinde kol senin kolun, kolların içinde kol senin kolun. Her yerden açıyor tarikat gülün, her yerden açıyor tarikat gülün. Gel Bilal Nadir'in dergahına gel. Gel Sultan Nadir'in dergahına gel. Tekkesin açıktır, hiç boş kalmıyor. Tekkesin açıktır, hiç boş kalmıyor. Gelen hastan orada şifa buluyor. Gelen hastan orada şifa buluyor. Türkiye'nin her yerinden geliyor. Şu dünyanın her yerinden geliyor. Gel Bilal Nadir'in dergahına gel. Gel Sultan Nadir'in dergahına gel.